Tüm süper kahramanlar, tüm süper kahramanlar, tüm süper kahramanlar, tüm süper kahramanlar. Ayı ay bir şeyler taşar.
Zehra, ayıya yardım edir, taşmacayı.
Ördek de, ördek de elinden taşar. Kedi de gözünden bakar. Eder mikrofon konuşur. İncisi uçar ayıya.
Ya.
Miyav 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 miyav. Kuyruğunu sallar der. Horoz da istediği bir şeyler alabilir. Tüm süper kahramanlar. Tüm süper kahramanlar. Tüm süper kahramanlar. Tüm süper kahramanlar. Dördüncü bölüm. Dans etmek ve şarkı söylemek. Hadi öncelikle.
Kitty, sen hızla kusu Cem demedin.
Doğru arkadaşlar, ben hızlı koşarım. <laughs> Unutuyorum hep. Hadi Gitti'cim, önce senden başlayalım. Kafa, el, ayak, el, ayak, el, ayak.
Ayak, el, ayak, el, ayak.
Böyle en sevdiğim şarkıdır budur. Ama hayır, hayır, hayır.
Dur, dur bekleyin.
Hı?
Denduşe sen, ben bu söyleyeceğim. Denduşe maşıkrıcım söylesin.
Hayır, başka bir şey.
Ama ben başka bir şarkı bilmiyorum ki.
O zaman söyleme. O zaman yerinizde oturun siz de.
Ben hangi şarkı söyleyeceğim ki?
Ben de size göstereceğim nasıl böyle bir şey o. Şimdi demek ki biz dans edeceğiz de. Söyleyeceğim size. Hareket edeceğim. Ayaklarınızı hareket edin. 1, 2. Yok. Durun.
Barka arkada.
1, 2.
1, 2,
1, 2, 1, 2.
1, 2, 1, 2, 1,
Şimdi de 1, 2, 1, 2 zıplayın. Zıplayarak 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1, 2.
Böyle gibi. Şimdi de 5. bölümde spor yapacağız. Ama şimdi dans yapacağız. Öğretmenim, ben bir dans düşünmüştüm. Ezberledim. Bakın. Ho, he, ho, he, ho, he, ho, ho, he, ho, he, ho, he, ho, he, ho, ho, he, ho, he, ho, he, ho, he, ho, ho, he, ho. Zehra, şimdi sen şarkı ezberledin mi? Kızım.
Evet.
Bakacak daha bilmiyorsun.
Evet, anne izleyebildim.
Hadi. Ben de söylemek istedim.
Biz şimdi
La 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 la. Bizde üzüllerimiz var. Şöyle atlar, şöyle üzül, şöyle mutlu. 5 tane bir şeylerimiz var. Kulak, dil, el, ayak, gözler, burun. Hem de, hem de, hem de, hem de parmaklarımız.
Anne.
En sevdiğim şeylerden. En sevdiğim vücudun nedir? Söyle söyle. Söyle hop. Söyle de söyle de. Bye. Hadi. Ben de şenliği şarkı söyleyeyim. İstemiyorum ben de. Miyav miyav bana. Ben şöyle. Hayır. Ben istemiyorum ya da.
Özür dilerim öğretmenim, peki. Peki. Bana ya da yestasuci. Bakın arkadaşlar.
Hayır.
Anne.
Taşma da. Zehra. Şimdi de dördüncü bölümümüzü bitirdik. 5. bölümümüzü yarına bekleyeceğiz. Size görüşürüz.
Yarıma.